Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar.
Aşağı düştüm.
Bugün sizlerle birlikte Rage Runner oynuyoruz.
Ee, yarın sizlerle birlikte yalan söylüyor.
Yanımda Yan
Yarın çünkü bu şu anda saat yirmi bir otuz beş.
<laughs> Evet arkadaşlar.
yirmi bir otuz altı olacak ya.
Yani. Neyse bugün Rage Runner oynuyoruz.
Ee, çünkü
Yanımda Yaman var zaten. E,
yo yalan, Rage Runner oynuyoruz.
zaten boş konuşmasından anlayabilirsiniz. Laf sokmadım ona.
Yo. <laughs>
Aa! Aa!
Bugün arkadaşlar ee,
Heh, ne? Heh.
Relax Runner oynuyoruz.
<laughs> Mantıklı lan.
Espri makinesi.
Relax runner. <laughs> Ay Yaman, gördüm seni, şimdi seni yedim Hüsam.
Arkamda lanet olsun, ben buraları daha önce geçmiştim.
Ha, kesin geçtim.
Kanka daha girdiğimiz zaman geçmiştim.
Aa, hakikaten lan. Aynen ben de geçtim buraları.
<laughs>
Düştün mü? Yes.
Kanka miss, miss jump attım. Ama o da jump yani, click değil.
Hayır! Ya bu ne?
Let's go.
Let's go.
Let's go.
Ay Yaman arkandayım.
Arkadaşlar biraz önceki
Yaman come here. Come here.
Amir Yaman, bir dakika lan, Yaman benim. <laughs>
<laughs> Kendini yakalasana kanka.
Ay yakaladım kanka kendime.
Of çok prosun.
Kendimden kaçıyorum. <laughs> Bir şey fark ettim de benim ulaştığım yere gidersin. Şu anda hala yaşasaydım şu anda bitirmiştim. <laughs>
Aynen. Hadi hadi. O, o, o yeri geçen produr yani. Başka bir şey demiyorum ben.
Yok kanka kolay da şey, ben <laughs> niye yanlışlıkla zıpladım. <laughs> Ortasında zıpladım kanka, yere düşemedim.
Ne?
<laughs> O yüzden dolayı öyle oldu.
Şu zor ortadaki zor yer ne işe yarıyor ya?
Kanka biraz önce kaf kafamı bir yere çarptım.
Gördüm kanka.
<laughs> Kanka sadece kafam da değildi, kolum da gitti onunla birlikte.
Adamlar nasıl geçti lan onu? Dur, zamanlama iyi olmalı.
Geçerler kanka.
Bekleyeceğiz.
<laughs> Kanka e, havada iki kere aynı anda takla atabiliyorum.
Hı. Ben de Space'e spamlayacağım kanka. Çok zor bir şey değil.
Zor bir şey.
Yahoo!
Oyunda olsa çok zor bir şey. Karakterim nasıl yapıyor lan bunu?
<laughs>
Karaktersiz. <laughs>
Karşı Pico'yum ya, yalnız mı ya?
Pico beyinli.
Arkadaşlar bakın Pico'yum çok tatlı ha.
<laughs> Şirinli Pico.
<laughs> Pico da şirin adam.
Pico the Sonic. Lan yanlışlıkla shift'e bastım.
Pico Pico da şirin, şirin baba.
Niye shift kaçık? Yaman gündüz.
Pico da şirin baba.
<laughs> Pico the şirin kedi. Pico the şirin kedi.
Kedi mi? Kedi adam.
V S Sarman.
Şu neonlu yerden geçeceğim.
Kanka beyin trajedisi, trajedisi geçirdim.
Niye bilmiyorum. Oha! Kanka Kanka neonlu yerden geç, on beş puan veriyor herhalde.
İyi güzel pıt pıt yaparım. Öldüm zaten. Hadi neonlu yerden geçme time.
Adam yaptı lan. Neyse kız ama boş ver.
Çok göz alıcı lanet olsun.
Ne?
Vermedi öç yalancı.
<laughs>
Orada bence o adam değil.
Kız işte, neyse ne. Adı neymiş?
Yaptı ama.
Adı Hüso kanka. Hüsamettin. <laughs> Aga be.
iki yüz on dokuz Ela yüz yirmi bir
<laughs>
iki yüz on dokuz Ela yüz yirmi bir üç yüz yirmi bir X X X üç yüz yirmi bir Ela iki yüz on üç.
Oh no, Yaman iz yaklaşmaktım bana. Ben ondan kaçmak hızlıcana.
Bir bir first.
Ha?
Kafamı vurdum bir yere.
Gene mi?
Evet.
Ya of, ben de kafamı bir yere vurdum.
<laughs> Kanka ben birazcık kılıcımı da vuruyorum. <laughs>
Ne?
Sonra kılıcım, bak kanka kılıcımı vuruyorum, sonra kılıcım bana batıyor.
Ha. Mantıklı mantıklı.
Ee, kafamı, kanka biraz önce kılıcım bana <laughs> girdi.
<laughs> Nasıl oldu lan o?
Ben de bilmiyorum. Kendi kılıcım bana girdi.
Hayır.
Evet.
Dinamik F O V ne abi? Ha. Hadi F P S modda oynayalım.
beş saniye, beş saniyede asla yenemez.
Yani.
Bence de. Let go fast Sonic, Sonic, let go fast Sonic, Sonic.
Aynı map. Kesinlikle aynı map.
Ben her zaman sağ, sağ seçerim.
F P S.
Uzak olsa bile.
Kanka soldayız.
<laughs> Neymiş? Go fast. İnşallah zıplamaya gerek yoktur derken zıplamaya gerek varmış, lanet olsun. Sağ seçelim bu sefer.
Hadi solu seçelim. Bu ne lan, surf mu oynuyoruz?
Az kalsın düşüyordum.
Bu arada arkadaşlar önceki videomda biliyorum F N F attım. Yani Friday Night Funkin'.
Friday night Friday.
E,
Friday night.
Evet bu arada o da onun da videosu gelecek.
Friday.
Kesinlikle onu da Yaman'la çekmeyeceğim. Hayır. Zıplamayı kesinlikle direkt şey oluyor. On, o videoyu da izlersiniz.
Kanka elektrik.
Daha atmadım.
Kanka bana Pikachu çarptı.
Zaten daha da çekmedik arkadaşlar yani. Ha nasıl düştün?
Pika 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 Pikachu rap.
Nasıl düştün lan oradan?
Pikachu rap. <laughs>
Karap.
Scar.
Kar doksan sekiz.
Canını sıkar.
Kar doksan sekizle öldüm kanka.
Çok karlıyım doksan sekiz.
Ne?
doksan sekiz lira kârdayım kanka. Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Kar doksan sekiz.
Hayır. Ben doksan sekiz alacağım.
E işte ah selam. Aa, o otuz dört limonmuş.
Aynı şeyi yaptım.
Ya ama seni nedense herkes sanıyorum.
<laughs> Kanka benim içimde bütün server var değil mi?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Ha, sana benziyorlar, hayır.
Ne alaka?
Oha geçtim, ilk defa geçen biriyim. Yani ikinci defa.
Ee, kanka bence herkes geçiyor orayı. Ben, benim dışımda.
Ha? <laughs>
Abi yine erken W bıraktım. Niye Ukrayna bayrağı görüyorum başlangıçta?
Selam. Yahoo birinciyim adamım. <laughs>
Ve bunu söyledikten iki saniye sonra ölür.
Kim?
İki, iki saniye doldu demek ki ölmüyorum.
Neyim? Öleceğim gibiyim. Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Go fast.
Hayır.
Yapamadım.
Hayır hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Öl, öl kanka.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, yaşasın.
Ölmek güzel.
Hadi.
Ya ben neyse.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Shop'ta ne var?
Ben burada Ukrayna bayrağı buldum. Diyeyim.
Kanka.
Şeyden maviden sarıya geçerken Ukrayna bayrağı görüyorum.
Kanka.
Yapamadım. Nasıl olmadı?
Kanka baksana bende ne var?
Sen nereye gidiyorsun seksen? Ne var ki?
Speed coil bir de şey.
Bir... Nereden aldın kanka?
E, shop'tan. Nereden alabilirim?
Ne, kaç lira?
E, kanka çok pahalı.
Oha kanka çok pahalıymış ya.
<laughs> Evet. Ya şu yani pahalı tamam mı?
Yaptım nihayet. Yine öleceğim ama eminim.
Aa, hayır hayır. Yamandı hot dog.
Hadi Piko kafalı.
Hayır.
Piko beyin. Ne haber? Kanka senin renklerinden geçiyorduk.
Aynen.
Ölüyordum.
Benim saçımın rengine geldik.
Ben bunun sarı olduğunu sanmıyorum. O bu ne?
Sus.
Oha, uzaya çıktım.
<laughs>
Kanka baksana, arkandayım.
Bakamam ki şu an koşturuyorum sanki köpek var arkamda. Kanka köpekler benden iyi parkur yapıyor.
Kanka Piko mu yani?
<laughs> Evet. <laughs> Good dog.
Hayır, düştüm.
Hayır.
Düştüm. Aa, ben de orada düşmüştüm bu arada kanka.
Um, fusion. Fusion koyup. Ne? Double jump mı?
Ne?
Ona ihtiyacım var.
Double jump.
dört yüz elli biriktirme time.
Kesin alırsın ya. O kadar para var zaten.
Alırım kardeşim yarın bak.
<laughs>
One day later. Bütün her şeyi almıştı. <laughs> Oyundaki her vardı.
Hayır abi, ben en kolay yerde düşüyorum şu an.
İyi, güzel.
En başta yani.
Kanka elektrik Pikachu yine beni çarptı.
Ya orada direkt ölüyor musun ya?
Pikachu ile çakıştık.
Oğlum çok kolay orası.
Kanka Pikachu ile çakıştık.
Tamam, anladım.
Pikachu bana atıldı.
<laughs> Atıl Pikachu.
Thunderbolt kullandı. Sonra <laughs> atıl Kurtachu. Atıl Kurtachu.
Kurtaçu ne lan?
<laughs> Kanka
He.
bunu bir tane oyunda, bir tane Pokemon oyunda kullanmalıyım.
Atıl Kurtaçu mu?
Ee, Kurtachu kanka. Pikachu'nun adını Kurtachu yapacağım.
Neden kurt mu?
Kurutma makinesi Archu. <laughs> Reklam gibi oldu.
<laughs>
<laughs>
Bu arada biz videodan arkadaşlar biz, <laughs> bizim bu doğa, doğal halimiz.
Cem Ar-
Ben videoda olduğumuzu unuttum.
<laughs> Ben de unuttum aslında. Not I hate this game.
Normalde biz böyle davranıyoruz yani, ne yapalım?
It sucks. Why?
Why?
Why not? <laughs>
Why everything sucks? Tamam.
Why you suck?
Aa, elli saniye. Kesinlikle herkes kazandı.
Suck my dick.
Kanka kazandım ya. Oho.
Kanka ben de kazandım var ya, arkandayım, ikinciyim kardeşim. Kanka benim en, benim gelebildiğim yeri geçtin.
Oraya geç, geçtim kanka sonunda.
Aynen. Ben oraya gitmeyeceğim.
Ne?
<laughs> Gittim. Hayır. Tamam.
Ben oraya gidemem. <laughs> Güzel hareketti. Abi kaybettim. Hayır.
Ay yaptım galiba. Yo yapamamışım. <laughs> Yapmışım galiba. Bilmiyorum ne yaptım.
Lan nasıl düştü? Nasıl öldüm?
Yay! Oha. En öndeki ikinci ne güzel fark atmışım lan. Ölmemeliyim. Ölmemeliyim.
Öleceğim, öleceğim.
Ölmedim.
Kanka kaybettin ama.
Yes.
Kanka tam ölme, tam ölmeden önce bitti var ya.
Bir şey diyeceğim. Power up'lar nerede?
Next game.
Kimsenin umurunda değil herhalde power up'lar ama.
Power up'ların gitmiş. Agla.
Hani power up'lar.
Agla. Ee, ne aldı yarıyorlar ki?
Ah ah, takla atıyorum arkadaşlar, akrobasi.
<laughs> Akrobatik.
Oha, on iki dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşmemek üzere. Bay bay. Ee,
<laughs>
pıt yaparım size. Oh yeah.
Neden?
Abi King Bakugo.
Lan bu ne? Oha, surf kardeşim, surf yani, anladın mı?
Hey,
Adamın ismine bak lan ben efendim.
kim köpek?
Neyse arkadaşlar.
Kanka artık ben Bakugan'ım.
<laughs>
Bagula. Ciddiyim bu arada, ben Bakugan'ım şu an.
Bu videoda bu videonda da bu videodan da bu kadar da arkadaşlar. Bye bye.
Annoying.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
You're annoying kid. <laughs>
beş like'tan
Arkadaşlar eğer like atmazsanız
Hı. Şöyle video bitecek.
yerim.
Yaman'ın sizi yemesini istemiyorsanız like atın arkadaşlar. Yaman evinize gelip sizi yiyecek.
Yoksa çok kötü olur bakın. Işınlanırım sizi sonra yerim ha.
Evet bak ha.
Bu gerçek değil.
Like atın.
<laughs>
Like atın, yiyecek gel kesinlikle kesinlikle.
Aa, checkpoint, checkpoint'imiz mi var artık?
Öldüm ben. Aa, aa evet ama çok saçma. Ve çok gereksiz.
<clears throat> Güzel, iyi. Not bad man.
Yes Batman.
You you.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı.
Yeah boy.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. beş like'tan sonra Friday
Bir de sucuk yemeyi unutmayın.
<laughs> beş like'tan sonra Friday Night Funkin' gelecek.
Altı like yalan söylüyor.
Tam altı like'tan sonra Friday Night Funkin' videosu gelecek. Yaman'la birlikte tabii ki de. Neden olmasın.
Hayır, yalan. <laughs>
<laughs> Neyse, bye bye.